Aa, daha bezi unuttum. Seni ön tarafa alayım. Gel bakayım buraya.
Şey değiştirme bak.
Evet. Karavanıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün ilk video olarak karavanı yolculuğa hazırlayacağız. Öncelikle arkadaki bütün eşyaları çıkardım. Yatağı açacağım. Daha sonra da yerleşmeye başlayacağız. Ufak da bir temizlik yaparız. Hallederiz. Koltuğu açacağız. Yatak olarak kullanacağız bütün yol boyunca. Burada altta bir pimi var. Onu çekiyorsunuz böyle. Şöyle açtık mı yatağı tamamdır. İlk işimizi halletmiş bulunmaktayız. Uzun zamandır kullanmıyorum. O yüzden biraz tozlanmış. Hemen bir sileceğiz. Alan dar olunca kameraları yerleştirmek ve çekim yapmak gerçekten zor oluyor. Olsun, ilk elin günahı <laughs> olmaz. O yüzden öğrene öğrene değişik versiyonlar, değişik çekme açıları bulacağım. Islak mendil alıyorum. Sadece üstündeki tozu alacağım. Çünkü her turdan sonra aslında süpürüp silip o şekilde kurutup bırakıyorum. Ama tabii ki gün içerisinde kullandığım için aracı tozlanma yapabiliyor. Lastikli çarşaf kullanıyorum ben. Bunu dün arabaya getirmiştim. <laughs> Kenara atmıştım. <laughs> Hani bir şey döküldüğünde hemen silkeleyebilin diye. Bir yudum çay içeyim. Çok soğuk gerçekten. Bu benim dekoratif havlum. <laughs> Ben bunun görüntüsünü çok beğeniyorum. O yüzden seriyorum. Çok tabii önemi yok. Yaymasanız da olur. Hiçbir şey yaymasanız da olur. Böyle yastıklarım var. Bunları aslında başucu tarafına diziyorum ki oradan yine de camdan soğuk gelmesin diye. Böyle şu şekilde bir kapak var. Ve kapak sayesinde içine bir şeyler doldurabiliyorum. Şöyle içini göstereyim. Su deposu, elektrik kablosu, zincirlerim var. Bir tane çadır var, ne olur ne olmaz diye. Belki lazım olur diye. Şey yapalım. Neleri koyalım? Sandalyeleri koyalım. Sandalyeler önemli. 1, 2, hortum koyalım. Böyle bir mangal seti var. İşte bu taşınabilir mangal.
Ondan sonra kömürüm falan var. Yakacak malzemem var. Gazetelerim var. Bir de bu işte stopperlar var ya. Ne o? Üçgen kırmızı ışıklar bir şey olduğunda onlar da bunun içinde duruyor. Onun dışında yangın tüpü ve ilk yardım malzemesi de koltuğumun alt tarafında, arkasında duruyor ki hemen böyle alabileyim oradan diye. Bunu da bagaja yerleştirelim. Temizlik malzemeleri var bunun da içinde. Şöyle yatıyorum. Bu da takım çantam. Her türlü vida, ne bileyim işte pense, çekiç, ip mip her şey onda. Lazım oluyor ya. Karavanı yaparken aslında hepsini ben kenara koymuştum. Bütün hepsini de içine aldım böyle. Lazım oldukça kullanırım diye. Çok burnuma bakıyor. <laughs> Çok soğuk çünkü. Şöyle alsam ne kadar ışık var bilmiyorum ki. Bunu da yaktık. Allah kerim. <laughs> Her taraf şımbıl şımbıl oldu. Tamam. Şimdi kapıyı kapatalım. Evet, gelelim iç kısmı toparlamaya. Bu arada Webasto'yu bir açacağım. Bir açılsın, bir kendine gelsin. Uzun süre çalıştırmayınca bazen hani tutukluk yapabiliyor. <laughs> Öyle bir Webastom var benim. Bir bakalım bakalım ne olacak. Sen çok mu arkada kaldın? <laughs> Gel bakayım buraya. Çift kamerayla da bir garip oldu. Hangi ışık daha güzelse onu kullanırım. <laughs> Ama bu da onu görüyor, o da onu görüyor. Olmadı değil mi? Seni ön tarafa alayım. <laughs> Burası biraz dağınık çünkü geçen gün ne bulursam attım içine. Şimdi battaniyelerim var. Her an lazım olabilir. Aa, geçen gün böyle şeyler almıştım. Bu arada yurt dışı seyahatlerim hakkında böyle sohbet ettiğim videolar da çekeceğim. Oradan aldığım şeylerle ilgili. Yani merak ederseniz <laughs> takip edin. İşte bunlar böyle aslında hepsi şeker. Bu baloncuk yapılan şeker. Bu işte slime şeklinde. Burada katalitik sobam var. Onun kartuşları. Bu sıcak su torbası. <laughs> Ben birazcık üşümemek için elimden geleni yapıyorum galiba. Burada da tulumlar var. -10'a dayanıyor bu tulumlar. Bunlarla yatıyorum ki gece Webasto'yu yakmıyorum ya da katalitiği yakmıyorum. Çünkü içerideki oksijeni bitirmeye başlıyor ve baş ağrısı yapabiliyor. Onun için önce ısıtıyorum. Sonra tulumun içine girip yatıyorum. Daha iyi bir <laughs> önerisi olan varsa yazarsa sevinirim. Ne kaldı şimdi? Aa, burada da ıslak köpek mamaları var. Bunları da hayvanlara veriyorum yolda gördükçe. Toplu alıyorum bunları ben hep. Katalitik de bu. Güzel değil mi? Kırmızı <laughs> aldım.
<laughs> 3 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun. Böyle burada bir şeyi var. Haznesi var. Buraya böyle koyuyorsun. Kapatıyorsun. Bu şekilde ocak olarak kullanabiliyorsun. Bu şekilde de ısıtıcı olarak kullanabiliyorsun. Dışarıda da kullanabilirsin. Mesela hani ateş yakmaya üşendin. Bunu kullan yani. Dolapları doldurdum. Eşyalarımı nereye koyacağım? Eşyalarımı sırt çantamda tutuyorum. Zaten çok bir şey taşımıyorum ki yani. Kampa giderken kaç tane kombin değiştirebilirsiniz. Onları da çekerim olmadı. Ön tarafı hazırlayacağız şimdi. Haydi o tarafa gelin. Kameraları ayarlamaya çalışmaktan gerçekten nerede başladım, nerede devam ettim bilmiyorum. Şimdi karavanın... Aa, buraya niye böyle bir şey olmuş ya? Hey, çok çok kötü olmuş. Bir şey dökülmüş, yapışmış bu şey. Ya köpek var ya bende. O yüzden şey yapıyorum. Havlu koyuyorum da neden böyle bir şey oldu? Bakalım temizleyebileceğiz mi? Yüzey temizleyici. Böyle bir fosforlu yeleğim var. Çünkü yolda kalabiliriz. Her şey olabilir. Gece inmemiz gerekebilir arabadan. O yüzden hemen elimin altında duruyor. İnerken giyiyorum. Bir tane şey var. Hem kürek hem testere olan bir şey var. Balta gibi bir şey var. Eldivenlerim var. Yağmurluk var. Biraz fıstık var. Poşet var. Sinek kovar var. <laughs> Ya her an her şeye hazırım. Şimdi burayı bir süpürelim. Öbür tarafı alayım. Bu şekilde temizlik yapmıyorum. İşte bezlerim, süngerlerim falan var ama şu anda gerçekten temizlik yapmak için değil, sadece yola çıkabilmek için şöyle bir toparlıyorum etrafı. Gördüğünüz gibi çok da pis değiller. Sadece bir tozunu alacağım ki karavanla giderken bazen ayakkabıları <laughs> çıkartıyorsun, böyle çorapla falan da kullanıyorsun. <laughs> Bildiğiniz yalap şalap bir temizlik. Yani daha detaylı düzgün bir temizlik için güzel bir havada tekrar çekim yaparız. Otobakım sütüymüş bu. Deriler için kullanılıyormuş. Bununla bir deneyelim bakalım. İnşallah olur ya. Güzel kokuyor bu arada. Çık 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 çık. Sana bir şey diyeyim mi? Olmadı ya. Of of. Bilmiyorum. Neyse şimdilik kalsın. Bilen birisi çıkar elbet. Şimdi arka tarafa geçelim.
O kadar. Arka tarafta ne yapacağımızı orada bakarız. <laughs> Aa, öne koyacağımız bir şey var. Bagajı kapattığımız için zaten açtığım gibi bitiyor. <laughs> Burada elimin altında kalsın bu. Cayır cayır olmuş ya, yanmış burası. Şimdi diyeceksiniz cam kapı açık. Neden Webasto'yu çalıştırıyorsun? Birkaç gün önce arızası vardı Webasto'nun. O yüzden hani ara ara böyle bir uzun süreli çalıştırıp ne olacağına bakıyorum. Bunu buraya alıyoruz. Ondan sonra şöyle göstereyim. Hani onlar yukarıya çıkacak zaten. Tertemiz oldu. Buraya da göstereyim. Yani şu koltuğa ne yapacağımı bilmiyorum ama bakalım. Evet. Bir güneş panelini de bir silsem diyorum. Silsek fena olmaz. Düşersen falan düşme anını çekersin. Aha, bezi unuttum. Evet. Evet. Şimdi ne kadar pis size göstereyim. Şöyle bir şey, tozlu yani. Şu kuş pisliklerini de alalım. Evet. Ay. Beğenirseniz beğenmeyi unutmayın, olur mu? Abone falan da olursanız çok teşvik olurum. Daha çok video çekmek isterim. Öyle yani, bu işler böyle karşılıklı tepkiyle ilerliyor. Öyle yani. <laughs> Üzüldüm. İlk video çok heyecanlı. Ne konuşacağımı falan da unuttum, biliyor musunuz? Bir iki canlı yayın yapmıştım aslında. Ama canlı yayınlarda yine böyle karşıdan bir soru gelince falan onları anlattım ve daha rahat olmuştu. Ama şimdi böyle yani bir de sağdan soldan geçenler <laughs> bakıyor. Neyse, alışırız. Alışırız. Görüşürüz. Merhaba. Hazırlandık. Yola çıkıyoruz.